Anan kerhaneye düşer. Senin ne işin var burada?
Aman ona güvenme ha.
Beni de bir çek abi. Ben de insanım. Ben de Nişantaşı'yım.
Hacı şu kızı atana bin dolar.
Ben yaptım. Kooperatif yaptırıyorum.
Boğaz Köprüsü.
Abi Cuma gelen herkes horon tepiyor. Bu ne iş abi? Geleneksel bir durum var herhalde.
Ona horon demiyorlar da hacı.
Baksana abi, burada da üç kişi bir araya gelmiş horon tepiyor.
Bak biz onu yapalım var ya, manyak güzel olur.
Neyi yapalım?
Motorları tıra koyacağız abi, göndereceğiz Hasankeyf'e Batman. Biz uçakla gideceğiz oraya, direkt ineceğiz motorlarımıza. Bütün günü gezeceğiz.
Vallahi güzel söylüyor.
Cumartesi gezeceğiz orada, pazar günü de Mardin'e bırakacağız. Kilise, şu. Pazar günü akşam.
Abi. Ya senin yaş kaç diyor. Ben yapmadım, Gürkan yaptı.
Abi. Ne vereyim abi?
Allah.
Oğlum yapmayın.
Ay, şeker çocuk.
Bağırmayalım ablacığım lütfen.
Sino.
Efendim. Bağırmayalım.
Sino başkan.
Yazılma şekli mi?
Başkanım.
Yazılma şekli olmasın?
Abi dur abicim dur, nereye gidiyorsun?
Ne yapıyorsun lan? Düşeceksin oğlum. Yok yok bu. Çıtırt değil.
Babayı toplamışsa tekne yap.
Sino başkan.
Abi siktir lan.
Başkanım.
Buraya gelmişler zamanında tarihi bura bura burada koklamışlar.
Kokla kok. Biz de geldik kokluyoruz.
Başkan, ıslak hayvan yiyeceğiz mi?
Şimdi siz de koklayacaksınız. Koku göreceksiniz.
Tamamdır. Balonlara dolduralım kokuyu, İstanbul'a gidelim satalım.
Koku. Koku yediniz o.
Ne diyorsun?
Şimdi buranın önemli dokuları vardır. Burada gördüğünüz gibi keçiler vardır. Hayvanlar vardır.
Dağ keçisi mi oluyor?
Bu hayvanlar bildiğiniz hayvanlardan değildir.
Buranın hayvanı mı oluyor?
Ha, buranın hayvanıdır.
Tamam.
Diyor ya Kemal Sunal.
Ha?
Buraya çıktım, niye çıktım, nasıl çıktım değil. Buradan yürüdüm geldim.
Diyor.
Şurada gördüğünüz kale.
Yine abi sen şu başta bir Titanic yapsana, yakışır.
O Fatih Sultan Ahmet'in vardır ya.
He. Fatih Sultan Ahmet.
Öğrenme. Öğrenme yaptın kalemi.
He.
Ha, bizim arkadaştır o ha.
Tamamdır ya. Tamamdır. O.
O sen düşündüğünüz başkadır. Fatih Sultan Ahmet gelmiş burada, yapmış burada.
Tamam peki. He. Tamam.
Geçerken işte büyük abdest, küçük abdest her şeyi burada yapıyor ha.
Yapmış mı?
Sen gel buraya.
O zaman su yokmuş burada değil mi?
Ha, siyondur, kışını toprakla biliyor.
Taşla mı silmiş?
Ha.
Tamam peki.
Yukarıya konuş. Şunu bir fesa at da görsün.
Ha. Şimdi buradaki tarih dokusu bildiğiniz şekilde nedir ha?
Şu anda yalnız koşarak bu tarafa gelirsen harbi de
Muhteşemdir.
Ya başkan bu Sultan Ahmet kıçını neyle silmiş? Bir daha desene bana bakayım.
Fatih Sultan Ahmet burada kale yapmış.
He.
Kale.
He.
Geldiğinde buraya sıçacağım diye.
Diye tamam peki.
Ay bak öyle dedik böyle oldu.
Ama biz sıçacağız şimdi ha birazdan hepiniz ha. Babacığım sen buna şey yapma. Şimdi bu gördüğünüz mavi çadır esasında oraya zamanında Triumfçular gelmiş.
Ya Batuhan.
Öyle mi?
Ha, öyle.
Ha bana böyle konuş.
Triumflar gelmiş orada. Bu Triumflar bir kabiledir ha. Yavaş lan hayvanlar.
Camışmayın lan, camışmayın.
Bir de bana diyorsunuz ha.
İlan otur lan manyak.
Bunun tarihi nedir?
Zamanında gelmişler İngilizler burada Triumph burada kurmuşlar.
Kurmuşlar kulübünü mü?
Ha.
Ha bana da öyle dediler ha.
Yataktan inmişler aşağı he.
Ha gördüğünüz gördüğünüz mavi.
Eşeklerle.
Giriş teknesine hoş geldiniz arkadaşlar.
Jessica! Niye böyle birbirlerine çok yanaşıyorlar? Çektim seni.
Üstüne oturduğun şişeyi bir gör.
Kaptan ortadan geç, ortadan.
Ko- Koran.
Vallahi buraya geldik, neşe geldi be. Yo yo neşe geldi ya.
Sallanalım bari hissetmeyin.
Ha hayvanlar. Yapmayın.
Buyur başkan. Arpaları fazla geldi.
Ya çok enteresan.
Orada biri mi yüzüyor? Elektrik direğinin şey mi tepesi mi?
Bizden önceki vatan teknesi.
Yanaş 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 yanaş.
Oraya inecek miyiz?
Abi şey oldu.
Değil mi? İneceğiz mi yani?
Hayvan su attı.
Nasıl yani?
Su attı hayvan. Abi inmeyelim. Binme, binemeyiz sonra bu tekneye bak.
Adam bizi almadan gidiyor.
Ha, geri gidin.
Ay! Ay! Ay Allah'ım sana kıyamadım.
Keşke Cuma'yı buraya geleydik ya.
Sevdan cami çeksene. Ya biz oraya girdiğimiz zaman batarsa?
Burası Sina ben doğdu.
Araplar hangi mağara?
Ha şurada var ya bak. Aslında niye ne böyle güzel yaşanır var ya.
Bak şey.
Bir artı bir.
Jessica arkana bak.
Sevda.
Arkana arkana. Dön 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 ha.
Ay ay vallahi batacağız. Ee, bu evlerde kimse yok, perde yok. Genelde zaten perde takmıyorlar. Hiç görmedim.
Kim görecek? Baksana abi, panoramik bir tekne habire dönüyor.
Bak orada konuşuyor. Burası diyor haymana bilmem ne bilmem ne. Bizimki de bir şey yok.
Ben o tekneyi istiyorum ya.
Ama şey.
Ya başkan paramız mı yoktu biz buna bindik, niye ona binmedik?
Bak şimdi burada mı yapılıyor tekne değil mi?
Oğlum ne oluyor lan? Ya Gürol abi niye geçtin abi oraya? Şu tarafa git.
O zaman beni tut, beni iyi çek arkası.
Ne hayır lan?
Mutlu ol, Allah'tan bunu almadık yani.
Ölüyorum vallahi, ölüyorum ben. Sina! Sina! Sina geldi Sina!
Hadi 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 hadi. Hadi.
Vay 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 vay.
Hayvan. Hadi lan
Hadi abi yürü yürü yürü.
Que a ti te gusta fiesta y gozadera. No soy un tipo, pero mami, dame más mamadera. Aprende una vela. No soy Alejandro Fernando Roberto. Dile a Lady Gaga, yo soy Armando formando escándalo cierto. Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo.
Right, right, right. We came from there.
Dile a Lady Gaga, yo soy Armando formando escándalo cierto. Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Boom, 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 boom. Trae tu amiguita. Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Mami, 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 oh.